Diş teli mi, Invisalign mı? Son zamanlarda hem dünyada hem de ülkemizde Invisalign'ın oldukça popülerleşmesiyle birlikte diş teli ve Invisalign birbiriyle yarışır oldu. Peki bu tedavilerden hangisi size göre? İşte bu videonun sonunda sizin için uygun olan tedaviyi öğrenmiş olacaksınız. Videoya başlamadan önce şunu söylemek isterim ki Invisalign ya da diş teli fark etmeksizin tedaviyi uygulayan hekiminizin kesinlikle ortodontist olması birinci şarttır. Bu videoda anlatılanlar tamamen bilgilendirme amaçlı olup tedavi seçiminizi hekiminize bırakmanız benim şahsi tavsiyemdir. Bu videoda hem diş telini hem Invisalign'ı avantajları ve dezavantajlarıyla birbirleriyle karşılaştıracağız ve seçimi size bırakacağız. Şimdi ekranın bu tarafına Invisalign'ı, bu tarafına ise diş telini koyuyorum. Evet, ilk karşılaştırma kriterimiz fiyatlandırma. Fiyatlandırmada Invisalign diş teline göre iki ila üç kat ortalama olarak daha fazla olabilir. Yani ekonomik olarak diş teli daha uygun diyebiliriz. İkinci kriterimiz ise yeme ve içmedeki kısıtlama. Diş telleriniz ağzınıza takıldığı andan itibaren artık sert katı gıdaları ısırarak yiyemezsiniz. Çünkü bunlar diş tellerinizi kırabilir. Onun yerine dışarıda sert katı gıdaları küçük parçalara ayırıp arka dişlerinizi çiğnemeniz gerekir. Invisalign tedavisinde ise plaklarınızı ağzınızdan çıkardığınız andan itibaren istediğiniz yemeği istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Üçüncü kriterimiz ise sorumluluk. Biliyorsunuz ki ortodontik tedavi hem hekimin hem de hastanın sorumluluklarını yerine getirdiği sürece başarıya ulaşan bir tedavi türüdür. Diş telleri ağzınıza sabit olarak yapıştırılır ve tedavinin sonuna kadar ağzınızda kalır. Bu süreçte sizin en büyük sorumluluğunuz ağız hijyeninize çok çok iyi bakmaktır. Invisalign tedavisinde ise doktorunuz size ağzınıza takıp çıkarılabilen plaklar verir. Ama bu plakların takıp çıkarılabilir olmasına çok sevinmeyin. Çünkü bu plakları en az ağzınızda günde yirmi iki yirmi üç saat takmanız gerekir. Bu plakları disiplinli olarak takmadığınız sürece tedaviniz ilerlemez. Yani günün neredeyse her anında bu plakları takmanız için doktorunuz size güvenir ve tedavinin büyük bir sorumluluğunu size verir. Üçüncü kriterimiz ise estetik görüntü. Diş telleri gülümsediğinizde bariz bir şekilde gözükür. Gelişen teknolojiyle şu anda porselen, seramik gibi daha az gözüken, daha çok estetik olan diş telleri de tabii ki ortodontistler tarafından kullanılıyor. Invisalign'da ise bu ağzınıza takıp çıkarılabilen şeffaf plaklar dişlerinizi kapsar. Gülümsediğinizde çok yakın mesafeler olmadığınız sürece hiçbir şekilde belli olmaz diyebiliriz. Bu arada Invisalign tedavisinde dişlerinizin üzerine küçük dolgu parçacıkları konulabilir. Bu dolgu parçacıkları da gene diş renginizde olduğu için çok yakın olmayan mesafelerde gözükmez. Evet, son kriterimiz ise tedavi süresi. Dişleriniz doğru konumlarına gelmek için belli bir zaman ister. Bu zamandan daha kısa sürede yapılan diş hareketleri ağız sağlığınıza zarar verebilir. Bu biyolojik kısıtlamadan dolayı diş teli ya da Invisalign arasında çok belirgin bir süre farkı yoktur diyebiliriz. Evet, estetik görüntü olarak bana kalırsa Invisalign diş telinin önüne bariz bir şekilde geçiyor diyebiliriz. Ama diğer bir yandan hasta sorumluluğu ve fiyatlandırma konusunda diş teli daha avantajlı gibi gözüküyor.
Özetleyecek olursak, eğer ben yediğime içtiğime karıştırmam, estetik görüntüm benim için çok önemli ve disiplinli de bir insanım, bu plakları disiplinli olarak takabilirim diyorsanız Invisalign tedavisi size uygun olabilir. Öte yandan yoğun bir hayatım var, tedavimin büyük bir sorumluluğunu hekime bırakmak istiyorum ve ekonomik olarak da bütçemi kısıtlı tutmak istiyorum derseniz diş teli tedavisi size daha uygun gibi gözüküyor. Evet, bu videoda Invisalign'ı ve diş telini birbirleriyle karşılaştırdık. Siz hangi tedaviyi seçerdiniz? Lütfen yorumlar kısmında belli edin. Teşekkür ederim.